Merhaba arkadaşlar. Bugün annemlere hediyeler aldım. Sizlere göstermek istiyorum. Bunu cennette denemiştim. Aşırı beğendim ve dedim ki Erkan, Taha falan çok beğenir diye düşündüm. Fındık ezmesi kakaolu. Yarım kilo aldım bundan. Sonra babam Trabzon ekmeği istemişti. Trabzon ekmeği aldım. Şöyle koyalım. Sonra şöyle küçük hediyelikler aldım. 3 tane magnet aldım. Şöyle yeşilli iki tanesi. Bir tanesi de yeşilsiz. <laughs> Yeşilsiz ne ya? Kahverengi işte, yeşilli. Bir tanesini Ela'ya, bir tanesini Fatma'ya, bir tanesi de yakın arkadaşıma aldım. Öyle. Evlerine gittiğim için böyle verdim. Sonra Asya'ma şöyle lip balm aldım. Şimdi bizim kızımız yeni yeni böyle artık biraz büyüyor. Ben de ne alsam diye düşündüm. Lip balm aldım. Annemle kendime gece böyle bakımlar yapacağımız için şöyle pirinç maskesi aldım. Kağıt maskeler. Bunlar böyleydi. Sonra Taha'ma, Taha bunları çok seviyor. Gelip gidip yok, fındık aldım. Sonra Erkan'a şöyle köm aldım. Burada çok meşhur. Böyle bildiğiniz 1 kilo aldım. Çok güzel çünkü. Karışık aldım. Şu an açmayacağım. Streçledim çünkü uzun yola gidecek diye. Zaten babaannemlere ve amcamlara hani alt kata da üst kata da göndeririz. Böyle güzel. Sonra böyle hala bir şeyler almak istiyordum ama dedim ki artık onları da başka sefer alırım diye düşündüm. Böyle aldım. Şimdi vlog başlatayım dedim. Yarın sınav, yarın değil diğer gün sınavım var. Sınavımdan sonra da yarın bavul hazırlarız beraber. Sonra da go to the Adana inşallah. Öyle. Şimdilik görüşürüz. Arkadaşlar bugün uyanır uyanmaz bavulumu hazırladım. Çantamı hazırladım. Yarın ne giyeceklerimi hazırladım. Kokinamı götüreceğim için gözümün önüne koydum. Trabzon ekmeğim dolapta. Her şeyimi hazırladım. Yarın Allah nasip ederse tek bir tane sınavım kaldı. Onları da şöyle koyayım da. Onu da yapıp inşallah eve gideceğim. Öyle her şeyimi hazırladım dedim bitsin. Bir tek ders çalışmam kaldı işte. Bir de öyle hazırlanıp gitmem kaldı. Ay çok heyecanlıyım, canım aileme kavuşacağım. Öyle arkadaşlar, şimdilik görüşürüz. Arkadaşlar bayağıdır sizle sohbet etmiyoruz dedim, biraz sohbet edelim. Ben şimdi sınavdan geldim. Saat şu an 11. İşte 3 gibi hazırlanmaya başlarım. Sonra da <clears throat> giderim artık. İşte odadaki kızlar diyor ki işte şey erken gel tamam uzatma falan diyorlar. Sonra bizim odanın bir tane küçüğü var işte. O yeni geldi. Küçük bizden. İşte diyor ki senin bavulunu <laughs> saklayacağım gitme diye falan yaptılar. Sarıldık sabah onlarla. Onlar işe gittikleri için görmeyeceğim ben gittiğimde. İşte sarıldık falan böyle. Bugün aşırı duygusal. Aslında bir 3 gündür falan çok duygusalım. Dün ne oldu size anlatayım. Şimdi o küçük dediğim oda arkadaşım beni abla olarak görüyor ve hep böyle bir şeylerini bana soruyor. İşte sence şöyle yapsam işte böyle olur mu? Bunu yapsam mantıklı olur mu diye. Dün de ailevi bir konuda yine bana bir şey sordu işte. Ben de hani şey sundum ona, böyle böyle yapabilirsin falan dedim. Biliyor musun dedi, ben seni ablalarımdan daha yakın kendime görüyorum dedi. Ben dedim gerçekten mi? Evet dedi. Ben ablalarıma mesela bir şey anlatmam ama her şeyimi sana anlatıyorum dedi. Böyle bir tuhaf hissettim. Neden dedim ablalarına da anlatabilirsin. Ne güzel ablalarım var dedim. Hayır dedi, onlara bir şey anlatsam hemen işte anneme falan söylerler dedi. Ben onlara çok güvenmiyorum falan yaptı. Ben de böyle bir an işte konu bitti falan böyle şey düşünmeye başladım. Acaba kardeşlerim de benim arkamdan böyle hani benim ablama ben sırrımı vermem, ben bir şeyimi anlatmam, ablama güvenmiyorum gibi bir şeyler söylüyor mudur diye beynime takıldı. Ve şey düşündüm böyle, dedim ki ben kardeşlerime acaba iyi bir abla mıyım? Çünkü benim bu hayatta en çok istediğim şey iyi bir abla, iyi bir evlat, iyi bir kul, iyi bir vatandaş olmak. Yani bunu da yapamıyorsam niye varım? Ve o anda böyle düşünürken acaba dedim kardeşlerim benden memnun mu? İşte iyi ki ablamız mı diyorlar yoksa şey mi diyorlar keşke bizim başka ablamız olsa ya da olmasaydı gibi. Böyle sorgularken Erkan aradı. Farklı bir şeyden dolayı işte bir durum vardı, onu şey yaptı. O konu bitti, hallettik falan. Ya dedim Erkan bir şey soracağım. Sor dedi. Dedim ki ben sence nasıl bir ablayım dedim. Nereden çıkardım bunu <laughs> şimdi de durduk yere? Yani dedim bilmiyorum, böyle bir olay yaşadım, merak ettim. Hani sence ben nasıl bir ablayım? Ben iyi bir abla mıyım? Çünkü ben bir şey yapıyorsam ilk ailem için, hani mesela bir adım atacaksam, bir karar vereceksem ilk hani ailem için bir düşünürüm, sonra kendim için düşünürüm. Yani ben nasıl bir ablayım dedim.
Saçma sapan <laughs> sorular sorma dedi. Dedim ki hayır, ciddiyim. Gerçekten şu an bunu düşünüyorum. Ben kötü bir abla olabilir miyim dedim. O da dedi ki saçmalama, iyisin, daha ne olacak falan yaptı. Dedim ki ama bunu öyle geçiştirmek için sorma dedim. Gerçekten soruyorum. Ben iyi bir abla mıyım? Ya da ben iyi bir abla olmak istiyorum. Bunu yapabiliyor muyum? O dedi ki böyle saçma. Erkan duygusallığa çok gelen biri değil. Ve şey yaptı işte, kızdı, niye böyle saçma sapan şeyler <laughs> düşünüyorsun falan dedi. Böyle bir sorular sorma falan yaptı böyle. İyisin daha ne olacak dedi. İşi vardı, kapattı. Sonra işte mesaj atmış. Niye böyle saçma sapan <laughs> şeyleri düşünüyorsun diye. İyi bir ablasın, bunu düşünme bir daha diye mesaj atmış. Öyle bir ne bileyim duygusalım <laughs> arkadaşlar. Ben bunu hep sorguluyorum. Mesela ben iyi bir evlat mıyım? Annem hep söylüyorum. Anne diyorum hakkını helal et diyorum. Sen mükemmel bir annesin falan diyorum. Mesela ben hep kendimi anneme hiç layık görmem. Çünkü benim annem, Allah başımdan eksik etmesin başımızdan, mükemmel bir anne ve ben hep kendimi eksik hissediyorum. Küçüklüğümden beri bu böyle. O yüzden hep anneme derim ki anne başka bir kızın olmasını ister miydim? Beni değiştirme şansın olsa beni değiştirir miydim falan diyorum. Annem diyor ki ben senden memnunum. Ben başka kızı istemiyorum. Ben kızımı istiyorum der. Böyle arkadaşlar. Şimdi gideceğim. Erkan yok ama. Erkan 2 hafta sonra gelecek. Aşırı duygusalım ama aşırı böyle dokunsanız ağlayacağım. Neyse. Öyle görüşürüz. Ben şimdi biraz dinleneyim, yemek yiyeyim. Sonra hazırlanırım. Otogara gideriz. Otogarda açarım herhalde. Bilmiyorum nerede açacağımı. Şimdi görüşürüz. Arkadaşlar ben size açmayı unutmuşum. Otogara geldim. Otogar aşırı kalabalık. Daha var benimkine. Ay çok stres oluyorum. Çok stres oluyorum ben ya bu binme işinde. Annemle şimdi konuştum. Neyse görüşürüz sonra. Şurada çok kalabalık. Otobüsüm yoğunluktan dolayı rota yapmıştı. Bayağı geç geldi, bindim. Sonra bir tane kahve içip zaten uzun yol olduğu için sürekli böyle uyuyup uyanıp geçirdim. Burada da numaram 27 idi. Artık iniyorum, burada bavulumu alıyorum. Arkadaşlar Adana'dayım. Sonunda indim. Amcam beni almaya geldi. Bavulumu ona verdim.
Sonra görüşürüz, tamam mı? Aşırı yorgunum. Konuşamayacağım. Sadece indiğimi söylemek istedim. Görüşürüz.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın ben kimin yanındayım. Meroş'un yanındayım. Merve'nin doğum gününe yetiştim biliyor musunuz? Değil mi?
Evet. Son 4 gün kaldı. Bakın elimle göstereyim size.
4.
Matematik bilmiyorsanız, ders bilmiyorsanız büyükler bunu izleyebilir. Çünkü siz böyle yapmazsınız.
<laughs> Tamam. <laughs> Kapatalım mı?
Hadi görüşürüz.
Hadi bay bayın.
Bye bye.
Babaannem torunlarına böyle sabun bezi işliyordu. Bana da işlemiş mor ve pembesini. Evet, Asya'ya ben böyle lip balm almıştım. Onu veriyorum şimdi. <laughs> Asya'cığım.
Teşekkürler.
<laughs> Ben normalde Asya'ya ne alsam diye düşündüm ama şimdi Asya ne çocuk ne de tam böyle şey olduğu için dedim ki bunu sürer. Hadi deneyelim. Aç. <clears throat> Renklileri de vardı. Renkli almadım ya. Nemlendirici. Dudak için.
He.
Mesela dudağımız şey oluyor ya.
Ha.
Kuruyor diye.
Kuruyor mesela kışın özellikle.
Ha, nemlendirici şey.
Renksiz aldım dedim, yaş küçük ya.
Çıkmıyor ki oradan.
Tut bir.
Evet.
Bak renksiz.
Evet.
Şeker, bak bir şeker tadı mı var? Şekerli yazıyor.
Çok güzel kokuyor.
Sür bir.
Nasıl şey?
<laughs> Nasıl hissi?
Böyle gelmiyor gibi ama yani.
Evet, bu daha hafif parladı.
Farklı da.
Çok hafif. Benim babası biraz şey bu konuda. <laughs>
Güzel kokuyor.
Yaşı küçük ya, ondan babası istemiyor.
Evet, yaşı da küçük olduğu için. Öyle, hayırlı olsun.
Her şey vaktinde güzel değil mi Sultan anne?
Evet.
Zaten ben
Ay arkadaşlar, sonunda canım odama kavuştum. Bavulumu boşalttım. Böyle şimdilik buraya attım her şeyimi. Soda getirmiştim evdekilere, ben içmiyorum diye. Burada da kendime aldığım şeyleri getirdim. Ay kırılmamış çok şükür, anneme vereceğim. Burada da bunu kullanmıyordum. Getirdim. Bunları zaten biliyorsunuz, göstermiştim. Onları denetirken falan şey yapacağım. Öyle şimdilik bunu boşalttım. Ayakkabılarımı buraya <laughs> attım.
Daha burun boşaltmadım. Yoruldum. Biraz dinleneceğim. Sonra görüşürüz şimdilik. Arkadaşlar annem bizi özlediği için böyle resimlerimizi koymuş. Bakın ben bunu anneme almıştım. Böyle buraya koymuş. Böyle bizleri koymuş. Ben burada mezunken Erkan, ben. Burada ilk üniversiteye gideceğim zaman. Şurada ana sınıfına gidiyorum. <laughs> Bakın ben. Minik ben. İşte böyle tacık. <laughs> Böyle. Hemen çikolatamı alıp annemle kahve keyfi yaptık. Arkadaşlar saçım başım dağıldı falan, bayağı bir yorgunum ama bunları size anlatmazsam olmaz. Şimdi size birkaç bir şey anlatacağım. Öncelikle annemin bana aldığı böyle birkaç bir şey göstereceğim. Yemeği falan çekmedim. Şimdi öncelikle bunları göstereyim, sonra biraz konuşalım. Şimdi annem bana toka almış. <laughs> Teyzem alıyormuş. Annem de güzel bir şey görünce hemen bana alır. Tek kız olmanın avantajları. Sadece siz olunca her şey sadece size alınıyor. Şöyle bir toka almış. Çok hoşuma gitti. Bakın çok güzel takarım ben bunu. <laughs> Bir de mor şeyde şey yapmış. Böyle bir toka. Sonra annem süt reçeli almıştı. Geçen de almıştı. Hatta denemiştik bir videomuzda. Çok beğenmiştim. Annem yine <laughs> almış. Sonra onun yanında şunu da görmüş. Süt reçeli. Bu da fındık parçalıymış. Annem şey dedi. Bunu denedin dedi çilekliği. Bir de bunu dene dedi. İkisini almış. Annem böyle bir şeyleri denetmeyi sever. Bir de ben çikolata manyağı olduğum için ben evde olmayınca çikolata alınmıyor, biliyor musunuz? Çikolata. <laughs> Çünkü benden başka kimse yemiyor. Bunlar böyleydi. Annemle daha markete gitmedik. Şimdi size günümü anlatayım. Bugün işte geldim. Çok güzel. Amcam geldi, beni aldı. Sonra amcam geldi işte. Eve geldik. Babaannem yarı yola kadar yine gelmişti. Babaanne dedim niye zahmet ettin? Zahmet olur mu dedi. Sonra neyse geldik. Babaannem bana çok güzel bir kahvaltı hazırladı. Sonra Mervan'la Asya geldi. Sabahtı çünkü ben <laughs> geldiğimde. Onlar da sarıldık, özlem giderdik falan. Sonra beraber kahvaltı yaptık. Bayağı konuşarak böyle çok güzel bir şekilde kahvaltı yaptık. Taha daha uyuyordu. Sonra amcam uyandı. Amcamla sarıldık falan filan. Sonra amcam bana çikolata verdi. Sonra da işte yukarıya çıktım. Bu sefer Taha uyanmıştı. Taha ile hasret giderdik. Sonra da annem geldi. Dedemi de yolda gördük. Dedem de işe gidiyordu. Dedemi öptüm. Dedem duygulandı. Dedem ağladı.
Hepsi çok kötü oluyorlar. <laughs> Beni göndermek istemiyorlar ama geleceğim için de boyun eğiyorlar şu anki duruma. Neyse sonra diğer amcam aradı işte geldin mi falan diye. Sonra da işte Taha ile şey yaptıktan sonra annem geldi. Ben uyudum. Annem gelene kadar annem işe gidiyordu. Uyudum. O arada da teyzelerim <laughs> gelmiş. Ben uyuduğum için beni rahatsız etmek istememişler. Gitmişler. Akşam geri geliriz diye. Annem geldi. İşte annemle ilk kahvemizi hemen içtik. Annem çok güzel bir yemek yapmıştı. <laughs> Onu yedik. Babam geldi işte. Beraber yemek yedik. Taha, annem, ben. Erkan daha yok. Daha gelmedi. Sonra işte dedem geldi. Dedem de bize eşlik etti yemek yerken. Sonra Erkan aradı. Erkan'la konuştuk. Erkan çok üzülüyor işte o daha olmadığı için. Onun da 2 hafta sınavları var. İnşallah o da gelecek. Hep beraber olacağız. Cidden bir yanım çok eksik Erkan yok diye. Böyle evde hep gözüm arıyor falan böyle. Sonra da teyzelerim <laughs> geldi, kuzenlerim geldi. İşte oturduk kahve, ay çay içtik, kahve demişim annemle kahve içmiştik, çay içtik falan böyle. Sonra annem babam ben Gassal diye bir dizi çıkmış ya, ona baktık biraz derken annemle babam yarın işe gideceği için uyudular. Öyle güzel bir gündü. Sonra kuzenlerim bize kahveye gel falan dediler. Ben de evimi çok özlediğim için evimde vakit geçirmek istiyorum ama çıkarım yani çünkü çarşıda da biraz işlerim var, çıkacağım. O yüzden ya bilmiyorum, çok mutluyum ya. Arkadaşlar o kadar mutluyum ki, ailemi o kadar özlemişim ki. Yani insana ait olduğu yerde olmalı <laughs> gerçekten. Çok mutluyum ya. Şey var ya, bülbülü altın kafese koymuşlar, ah vatanım demiş. Gerçekten böyle. Şimdi size yolda başıma gelen bir şeyleri anlatayım. Şimdi ben şeydeydim, bekliyordum, tamam mı? Bir baktım ki bir tane böyle kız işte benim yaşlarımda. Böyle göz göze geliyoruz kızla, tamam mı? Allah'ım dedim. Acaba üzerimde mi bir şey var, saçım mı dağıldı, ne oldu yani? Ben şey bekliyorum hani otobüsümü bekliyorum, binip eve geleceğim. Neyse böyle göz göze geliyoruz Giresun'da sürekli. Hani herhalde bende bir şey var. Bakıyorum yüzümde bir şey yok yani. Allah Allah dedim, ben mi böyle hissediyorum derken yanıma geldi. <laughs> Dedi ki bir şey sorabilir miyim? Böyle tatlı tatlı. Dedim tabii sorabilirsin. Oradan biraz anladım aslında. YouTube kanalımı açtı. Dedi ki sen YouTube mu çeken kız bu sensin değil mi yaptı. Ben dedim ki evet o benim dedim. Ay dedi ben seni izliyorum falan dedi. O kadar tatlı, heyecandan konuşamıyor. O kadar tatlıydı.
İşte dedik ya yanına gelmek istedim ama acaba bana cevap verir mi falan dedi. Dedim neden böyle düşünüyorsunuz? Tabii ki de veririm. Yani beni seven birine neden cevap vermeyeyim? İşte kızlar geliyor dedim benim yanıma. Çok mutlu oluyorum böyle, sizleri çok seviyorum. Arkadaşlar ben sizi tanımıyorum. Siz beni <laughs> tanıyorsunuz. Yanıma gelebilirsiniz. Tabii ki de cevap veririm. Geçenlerde yine şey olmuştu. İşte biri yazdı işte ben seni severek takip ediyorum falan diye. Ben de cevap verdim. Ay dedi çok mutlu oldum, hiç cevap vereceğini düşünmemiştim. Arkadaşlar neden vermeyeyim? Ben mutlu oluyorum bana böyle yanıt verdiğiniz için, yorum yaptığınız için falan. Zaten benim takipçilerim genelde kız ve benim yaşıtlarım oluyor. Üniversite öğrencileri falan, bayağı bir konuştuk. Onun otobüsü 9'daydı, benimki 6.30 gibi falan geldi. Bayağı oturduk, sohbet ettik. Çok tatlı bir kızdı. Beni izliyor <laughs> biliyorum. Tanıştığıma yeniden memnun oldum. Öyle güzel bir anı yaşadım yani. Böyle gelin yani, gelebilirsiniz. Sonra ne oldu? Oturduğum kişiyle meğerse bizim yurt çok kalabalık. Çok kalabalık olduğu için bir gördüğümü bir daha göremiyorum. Aynı yurttan çıktık kızla falan. Onunla da bayağı tatlı bir kızdı. Konuşa konuşa geldik. Öyle yani. Yolum da böyle geçti. Günlerim şu an plan yapacağım. Çünkü ben plansız yaşayamam <laughs> arkadaşlar. Benim plan yapmam lazım. Hangi gün ne yapmam gerekiyor? Ve ders çalışmam gerekiyor. Anneme de söyledim. <laughs> O yüzden planlamam gerekiyor falan. Annemlere kalsa boş ver, dinlen. Çok yoruldum. Çünkü ben çok yoğun bir dönemden geçtim. Ama hayır yani dinlenecek vakit değil. Elbet dinleneceğim günler olur. Gerçekten aşırı çökmüşüm. Yani çökmüşüm derken çok yoruldum. Babaannem şey diyor, zayıflamış gördüm seni dedi. Yüzün falan gitmiş dedi. Dedem de bugün sen zayıflamışsın dedi. Ama ölçüldüm, aynıyım yani. Zayıflamamışım. Bilmiyorum dedim. Belki yorgun olduğum için öyledir dedim. Yok dediler, zayıflamışsın, bilmiyorum artık. Öyle arkadaşlar. İşte Tahacık geldi. <laughs> Öyle yani işte annemle yarın belki markete ya da bir yere gideriz falan. Ben bu vlogu burada kapatacağım. Böyle yine küçük küçük çeker bir şeyler size atarım. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Yorum da yapın lütfen. Öptüm size. Hoşçakalın.